Milletvekili zamlarından bahsedeyim. Emekli milletvekilleri 55 bin liradan 69 bin liraya yükseltilmiş zamları. Yine şunun hatırlatmasını yapayım. Erdoğan da %39 kendine zam yapmıştı. Böyle de kendine zam yapan bir %39 zam yapan bir liderden bahsediyoruz. Arkadaşları da onu savunmaya çalışıyor. İşte Erdoğan'ın maaşı milletvekili maaşından az. Bana ne arkadaş? Devletin bütün imkanlarından faydalanıyor. Benden daha rahat yaşıyor. Bir eli bir yağda, bir eli yağda, bir eli balda. Diğerleri de öyle. Milletvekillerinin de, bakanların da öyle. Tamam mı? Benim yaşayışımla veya ne bileyim Yıldırım'ın yaşayışıyla veya Ayşe'nin, Fatma'nın, Ahmet'in yaşayışıyla Erdoğan'ın yaşayışı veya ne bileyim milletvekillerinin onun bunun yaşayışı çok arasında fark var mı? Dünya kadar fark var. Yani %39 Erdoğan'ın dişinin kavuğunu dolduracak bir para değil. O yüzden çok mantıksız bir açıklama. Milletvekilinden daha az bir maaş alıyor Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı maaşından bahsediliyor. Tabii ki alsın. Alacak tabii ki hepsi. Milletvekili de o da bu da şu da hepsi maaş alacak. Cumhurbaşkanı da. Ama önemli olan tasarrufu görmek istiyorum. Yapın %1 abi zam. Yapın %1 zam milletvekillerine de, Cumhurbaşkanına da. En azından yapmadık dememek için. Ne var ki bunu da yapmıyorlar. Ben tasarrufu görmedikten sonra ödeyemeyeceğim vergiler varsa onları ödemeyeceğim. Yani cezaya kalacak olanlar varsa vesaire olsun, cezalı öderim yani. Onu ödeyebilecek param var. Sadece bireysel bir duruş benimki. Bu bireysel duruşu yerine getirmeye çalışıyorum.